Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi saat üç elli altı, şu an gece üç elli altı ve bu videoyu sizler için çekiyorum. Bugün neyi inceleyeceğiz? Arkadaşlar Temmuz ayı için Temmuz ayında satın alınabilecek orta ve uzun vade, en az orta ve uzun vadedeki hisseleri inceleyeceğiz. Neye göre? Fiyat kazanç oranına, piyasa değeri defter değerine göre ve F D bölü FAVÖK oranına göre cazip hisseleri orta ve uzun vadede, en az orta vadede olmak üzere bu hisse senetlerini inceleyeceğiz. Bu BİST yüz şirketlerini kapsayan bir liste arkadaşlar. Burada F D FAVÖK oranı bankalarda, işte hayat sigortası şirketlerinde olmadığı için o şirketleri çıkarttım. Onlar için ayrı bir video yapacağım. Piyasa değeri, defter değeri ve fiyat kazanç ile ilgili. Onlar için ayrı bir video yapacağım. Ve burada şok marketlerin birkaç verisi net olmadığı için onu da çıkarttım. Ayrıca fiyat kazanç oranlarında negatif olan şirketler vardı. Şu şirketler, kırmızı ile olan şirketler. Bunlar arkadaşlar negatif olduğu için en kötü senaryo yani bunlar için. Dolayısıyla bu elimizdeki mevcut hisse senetlerindeki en düşük değere sahip olan şirketin sayısını atadım buraya. Eksik veri ataması yaptım yani. En düşük değer fiyat kazançta onları atadım. Çünkü bunların da hani diğer değerleri de önemli olduğu için analize dahil etmek istedim. Aynı şekilde arkadaşlar burada bakıyoruz. Ne var? F D FAVÖK değerleri olmayan, yani negatif olan şirketler vardı. Bu şirketleri de yine listemdeki şirketlerden en düşük değere sahip olan değeri atadım. Şu kırmızılar atamış olduğum değerler arkadaşlar. Şimdi bu e, piyasa değeri defter değeri, fiyat kazanç son ve F D FAVÖK. Bunlara göre nasıl kıyaslıyorduk arkadaşlar? Bakın piyasa değeri defter değeri bazı firmalar için sekiz olabiliyorken bazı firmalar için sıfır nokta yedi ideal değer olabiliyor demiştik. Hani her zaman bir olmuyor bu demiştik. Dolayısıyla biz son beş piyasa değeri defter değerinin ortalamasını alıyoruz o şirketin ve şu anki piyasa değeri defter değerini o son beş piyasa değeri defter değerini bölüyoruz. Çıkan sonuç birin altındaysa şu an piyasa değeri defter değerine göre son beş dönemine göre yani ucuz. Eğer birin üstündeyse son beş piyasa değeri defter değerinin üstünde, yani pahalı anlamına geldiğini belirttik biz. Şimdi arkadaşlar piyasa değeri defter değerini mesela şöyle bakıyoruz. Son beş piyasa değeri defter değeri oranlarına bakacak olursak mesela gübre fabrikası son beş değeri dört nokta yirmi sekiz. Şu anki değeri neymiş arkadaşlar? dört nokta yirmi sekiz. Şu anki değeri on altı nokta elli iki. Şimdi biz bunun bire düşmesini veya birin altına düşmesini açıkçası bekleyemeyiz. Zaten dörtten beşten değerlenmiş genel olarak. Çok uzatmadan lafı devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu bizim değerlerimizdi. Ben bu piyasa değeri defter değerini, şu anki piyasa değeri defter değerini geçmiş piyasa değeri defter değerlerine böldüm ve şu değerleri elde ettim. Bu değerleri elde ettim arkadaşlar. Demin yanlış söyledim. Bunun yerine hani bunu şey bunu söylemem lazımdı. Çok önemli değil. Şu anki piyasa değeri defter değerini son beş piyasa değeri defter değeri ortalamasına böldüm ve bu değerleri elde ettim. Ve elimde fiyat kazanç, F D FAVÖK bunlar duruyor ve bu değerler. Şimdi bunların ortalamasını ve şu formülle standart sapmalarını buldum. Bunu niye buldum? Biliyorsunuz biz istatistiksel yöntemlerle hareket ediyoruz. Sezgisel değil, bilimsel, istatistiksel yöntemlerle hareket ediyoruz. Bizim bu birden ona kadar değişen değerle veya yüzden bine kadar değişen değer Değişkenlerini arkadaşlar karşılaştırabilmemiz için bizim bunu normalleştirmemiz lazım. Yani aynı değere getirmemiz lazım. Bu yüzden standartlaştırma diye bir formülümüz var. Burada ortalama ve standart sapmayı yazıyorsunuz siz ve bir istediğiniz değeri yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar ortalamayı ve standart sapmayı istiyor size aynı değişkene ait değerleri. Kısacası biz bunları yine bir önceki videolarımızda anlattığımız gibi daha da detaylı bir video çekerim eğer anlamaz, anlamadıysanız standartlaştırma olayının mantığını, onunla ilgili bir video çekerim. Yorumlarda bahsedebilirsiniz eğer anlamadıysanız. O değer değere göre, standartlaştırmaya göre arkadaşlar, istatistiksel standartlaştırmaya göre son değerlerimiz bunlar oluyor. Neydi istatistiksel standartlaştırmanın mantığı? Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar. Negatif ve en küçük olan değerler en iyi değerler. Fiyat kazanç oranı yine negatif değerler ve en küçük değerler en iyi değerler. F D FAVÖK negatif ve en küçük değerler en iyi değerler. Şimdi ben bunu bir kenara aldım buraya. Buraya çektim arkadaşlar. Şimdi biz bunlarla ilgili şirketleri puanlayacağız. Ne yapıyorduk? Önce bu üç oranı da eşit değerlendiriyorduk. Yani ağırlıklarını aynı veriyoruz. Ağırlıklarını aynı verdiğimizde en uygun şirketler hangileri? En uygun olmayan şirketler hangileri? Bunları seçeceğiz. Ortalama veya toplamanı alabiliyorduk bunların. Değişen bir şey olmayacak. Bu sefer ortalamasını alalım. Bu üç değerin ortalamasını aldık ve aşağıya doğru çektik. Bu eşit ağırlıklı değerler. Yani buna yüzde otuz üç, buna yüzde otuz üç, buna yüzde otuz üç ve bu bizim skorlarımız oldu. Bunu küçükten büyüğe sıralayacağım ki en uygun şirketlere getirecek bize arkadaşlar. Evet, şu an piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç ve F D FAVÖK değerine göre BIST yüzdeki şu an listemizde bulunan şirketlerden en iyisi arkadaşlar T A V Havalimanı, sonra Tekfen, sonra Soda, sonra Çelebi, Türk Hava Yolları, Pegasus. Bu şirketler şu an en iyi şirketler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu eşit değerler olduğu zaman. Şimdi burada P D D D ağırlıklı olsun. Bu P D D D ağırlıklı, ağırlıklı. P D D D'ye yüzde elli verelim. Fiyat kazanç ve F D F A V'ye yüzde yirmi beş verelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Bu çarpı iki, iki kat daha fazla olacağı için artı bu fiyat kazanç artı F D bölü F A V. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da hepsine için, hepsi için yaptık ve küçükten büyüğe sıraladık. Bu değere göre de, yani P D D D ağırlıklı değere göre de en iyi T A V Havalimanı, Tekfen, Çelebi, Soda, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Ereğli, bunlar en iyisi çıktı arkadaşlar. Şimdi neye bakalım? F K ağırlıklıya bakalım arkadaşlar. F K ağırlıklıya. Bu sefer ne yapıyoruz? F K'ya iki kat daha fazla değer veriyoruz. Artı diyelim. P D D D artı FAVÖK artı eşittir dedik. Yine bunu küçükten büyüğe sıralayalım. Bakın yine T A V Havalimanları en iyi çıktı. Tekfen ikinci sıra, Soda üçüncü sıra, Türk Hava Yolları dördüncü sıra, Pegasus beşinci sıra, Sabancı Holding altıncı sıra. Şimdi F D bölü FAVÖK oranına göre, yani buna daha fazla ağırlık verirsek, iki, diğerlerine göre iki kat daha fazla ağırlık verirsek sıralama nedenle değişecek bakalım. iki kat artı iki tek kat artı tek kat eşittir diyoruz. Ve yine bunu küçükten büyüğe sıralıyoruz. Bakın arkadaşlar sıralama yine üç aşağı beş yukarı aynı. T A V Havalimanı, Tekfen, Soda, Kozap, Altın, Çelebi, Pegasus, Sabancı Holding, Ereğli, Türk Hava Yolları, Aksa. Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? Bu T A V Havalimanı ve Tekfen diyor ki kardeşim ben en az orta vadede, uzun vadede yükselecek olan hisselerim bu değerlere göre beni satın alın diyor. Tabii ki bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Sadece bu üç kıstasa göre piyasa değeri, defter değeri, F K ve F D FAVÖK oranına göre istatistikler normalizasyon yaptığımızda ve bunlara ağırlık verdiğimizde bu koşullara göre cazip hisseler. Gidip siz sadece T A V Havalimanı'nı alırsanız veya sadece Tekfen'i alırsanız zarar edersiniz. Tabii bunun için portföy oluşturmanız gerekiyor. Portföyle ilgili internette bir sürü kaynak var.
Biz de ilerleyen zamanlarda inşallah kanalımız büyürse detaylı bir video hazırlarız arkadaşlar. Şimdi F D bölü FAVÖK benim için daha önemli. Daha kat sayısının fazla olması lazım. Diğerlerine göre üç kat daha fazla olsun diyorsanız arkadaşlar. Mesela şuraya F D bölü FAVÖK A A diyelim. iki kat da A plus diyelim. Biraz daha fazla ağırlık vermiş olacağız. Eşittir F D bölü FAVÖK çarpı üç kat daha fazla diğerlerine göre. Yani ne olmuş oluyor burada, burada arkadaşlar? F D bölü FAVÖK yüzde altmış, yüzde yirmi, yüzde yirmi. yüzde altmış buna, yüzde yirmi fiyat kazancı, yüzde yirmi fiyat kazancı vermiş oluyorsunuz. Buna göre en iyi hisseler hangileri? Ona getiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yine T A V Havalimanı, Tekfen, Kozaltın. T A V Havalimanı'nın şu an merak ettim açıkçası. Hani F D FAVÖK'ü de iyi mi diye. T A V Havalimanı'na şöyle bakayım. Tekrar nerede? Şurada arkadaşlar. F D FAVÖK şu altı nokta iki gayet iyi. Son piyasa beş fiyat kazanç oranı üç seksen, bu da çok iyi. Piyasa değeri defter değeri bölü son beş piyasa değeri defter değeri sıfır nokta altmış yedi, en az yüzde otuz yüzde kırk en az o da yükselme potansiyeli arkadaşlar. Gayet uygun olarak gözüküyor. Şimdi fiyat kazanç oranına göre fiyat kazanç ağırlık plus diyelim. Buna göre en cazip hisse tekrar ne oluyor? Fiyat, fiyat kazanç çarpı ne dedik? üç kat daha fazla ağırlıklı artı bu artı bu. Bunu küçükten büyüğe sıralayalım. Bakalım bir hata aldık galiba. Nerede bir hata almış olabiliriz? İşlemlerde, formüllerde bir sıkıntımız yok. Şuna göre sırala. Evet, sıraladı. Yine T A V Havalimanı birinci çıktı. Soda, Tekfen. Tekfen üçe düştü bu sefer. Türk Hava Yolları, Pegasus, Sabancı Holding, Koç Holding, Koza Altın, Çelebi, Şişe, Ereğli, Aksa diye gidiyor arkadaşlar. Yani bunlar en iyi hisselerimizdi. Bu kısa tutmak açısından bir sonraki videoya atacağım en kötü hisseler arkadaşlar. Ee, devam edecek bu video. Bir sonraki videoda hani kısa sürsün diye, yüklemek açısından kolaylık olsun diye şu an kapatacağım videoyu. Bir sonraki videoda da en uygun olmayan şirketler şeklinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere.